Merhabalar. Bugün su ile yapılan yumuşacık pamuk gibi bir kek tarifim var. Dilerseniz hemen videoya geçelim. üç adet oda ısısında beklemiş yumurtamı çırpma kabıma alıyorum. bir buçuk su bardağı toz şekerimi ilave ediyorum. Mikserin yüksek devrinde köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Yumurtalarınızı oda sıcaklığında kullanırsanız sonuç daha güzel olacaktır. bir su bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. bir su bardağı içme suyu kullanıyorum arkadaşlar. Soğuk veya sıcak değil. Bu aşamada mikseri bırakmanız önemli. Bir çırpıcı yardımıyla köpükleri söndürmeden kek harcımızı karıştıralım. üç su bardağı un kullanıyorum arkadaşlar. Önceden elemiştim. Yavaş yavaş ilave ediyorum. Köpüklerini söndürmeden böyle yavaş yavaş dairesel hareketlerle kek harcımı karıştırıyorum. Tamamını ekleyebilirim. Bir paket vanilin, bir paket de kabartma tozu ekliyorum. Kek hamurumu güzelce toparladım arkadaşlar. Böyle katı bir kıvamda. Gayet güzel kıvamı. Şimdi bunu bir kenara alacağım. Biraz kakaolu harç hazırlayacağım. Kasemin içerisine kek hamurumdan bir miktar aldım. Bir yemek kaşığı dolusu kakao ilave ettim. Şöyle suyla yavaş yavaş açıyorum arkadaşlar. Evet, kakaolu harcım da hazır. Ben iki renkli yapacağım arkadaşlar. Siz dilerseniz tek renk olarak da yapabilirsiniz. Harcımı kek kalıbımın içerisine boşaltıyorum. Kakaolu harcımı da kekimin üzerine gezdiriyorum. Fırınımı yüz seksen dereceye ayarladım. Şöyle bir çatal yardımıyla güzelce karıştırıyorum.
yüz seksen derecelik fırınıma pişmesi için gönderiyorum. otuz dakikanın sonunda kekimi fırından aldım. Hemen kalıptan çıkarıp bir servis tabağına alıyorum. Evet, kekimden bir dilim alıp kıvamını sizlere göstermek istiyorum. Kekiniz pişmiyorsa, içi çiğ kalıyorsa bir de benim tarifimi deneyin. Yumuşacık pamuk gibi olmuş arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Sizler kekimin yumuşaklığını izliyorken ben de bir yandan veda ediyorum. Yeni tariflerde görüşünceye dek hoşça kalın. Allah'a emanet olun.